En derin ekonomik krizin içindeyiz. Yani kimse bunu dile getirmeye korkuyorlar veya söylemiyorlar veya e, ya dolar kuru yükselmediği için bunu bir kriz olarak tanımlamıyorlar.
Evet.
Ben de ısrarla diyorum ki tam tersine o dolar kuru yükselmediği için Türkiye ekonomide geniş kitlelerin alım gücü için en kötü zamanındayız. Şimdi bu faizle onun için indirmeye devam etmek zorundalar. Merkez Bankası yok şöyle oldu, enflasyon yüksek geldi filan, bunların hepsi boş. Merkez Bankası bile söylemlerini hazırladı biliyorsun. Faizleri indirmek için önce ne diyordu? Son derece bilimsel açıklamalar yapıyordu Sayın Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan. Ne diyordu ki aylık enflasyona bakıyoruz. O bir buçukların altına düşerse beş geldi, kendi TÜİK enflasyonu beş. Yani aylık enflasyon bir buçukları altına gelirse faiz indirecek olan Merkez Bankası Başkanı faiz indiriyor şu anda. Demek ki o söylemler tamamen e, fasafisoymuş.
Söylem.
Yani en uygun bir e, kelime aradım ama <laughs> yani söyleyemedim.
<chuckles>